Serbestsiniz. Birazdan sizi çıkaracaklar.
Nasıl serbestsiz anlayamadım. Siz kimsiniz?
Avukatınızım.
Nasıl avukatım mısınız derken bizi avukat falan tutmadı.
Meseleyi duyunca ilgimi çekti. Ben de dahil oldum soruşturmaya. Hem sizin masumiyetiniz apaçık ortada. Gerçek suçlar yakalandı. O yüzden artık özgürsünüz.
Bir dakika, bir dakika. E, avukat hanım sen kimsin?
Ben Leyla. Daha yakından tanışacağımız gün gelecek.
Ana, geleceğini niye haber vermedin?
Aa, ne oldu kızım? Gelmeme icap ettiren durumlar varmış.
Kenan abi bir şeyler mi anlattı?
Sonra konuşuruz kızım. Hele şu belayı def edelim de başımızdan.
Merhaba. Taner ve Veysel'in ailesi siz misiniz?
Biziz. He, biziz onlar. Bir, bir şey mi oldu?
Merak etmeyin. Artık özgürler. Hem gerçek suçlular da yakalandı.
<laughs> Gözümüz aydın, gözümüz aydın. Geçmiş olsun.
Annem. Hadi geçmiş olsun.